Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar beslemiş olduğumuz muhabbet kuşlarımızı göstereceğiz ve yemlerini ve sularını yenileyeceğiz arkadaşlar. Ben sularını yeniledim arkadaşlar. Bu böyle büyük bir şey. Ben size göstereyim hemen. Böyle büyük sudan hemen de içiyorlar. Bakın. İki tane. Arkadaşlar mavi jumbo mu bilmiyorum ama jumbo değil herhalde. Normal bunlar. Su içiyor görüyorsunuz. Şimdi yemleri dolduruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yemleri dolduruyoruz. Çok arkadaşlar dedim arkadaşlar. Şimdi yemleri dolduruyoruz. Arkadaşlar ben bu yemden kullanıyorum. Kuşları alalı belki de bir sene, bir seneye yaklaştı arkadaşlar. Bir sene oldu belki de. Ben hep bu yemden kullanıyorum arkadaşlar. 8 TL'ye güzel bir yem böyle bitirik. 8 TL'ye bir daha alacağım ben. Böyle. Arkadaşlar böyle. Çekilsen buraya. Yemeği bitiriyoruz arkadaşlar. Son kalmış zaten. Orada da var poşette biraz daha var da. Bu kadar bunlara yeterlidir arkadaşlar. Evet, şimdi yemlerimizi doldurduk arkadaşlar. Karışık yem. İçinde vitamin de var. Bakın su içiyorlar. Rahatsız ediyoruz biraz ama hanımefendiler, beyler. Arkadaşlar şimdi size yuvanın içinde göstereceğim. Talaş var. Şimdi buraya. Bunun altını da sonra temizleyeceğiz arkadaşlar. Daha bir hafta oldu ya da 2 hafta çok kirletiyorlar. Salatalık da koyacağız arkadaşlar birazdan. Bu birinci video, öbürü ikinci video olabilir bilmiyorum. Evet, yemleri böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın hatta bakıyorlar. Kuşlar çekelim. Kuşlar hatta bakıyor. Birazdan yerler. Ben böyle açık bırakayım burayı. Şimdi arkadaşlar ben size yuvayı göstereyim. İçine talaş koyduk. Talaş. Bir de böyle siyah şeyler var. İçine girmişler yuvanın. Ama daha yumurta yapmamışlar. Bir senedir besliyoruz arkadaşlar. Talaşı daha yeni aldık. Bir arkadaşımız hediye etti. Şimdi videoyu durdurup salata kesip salata vereceğiz bunlara. Salata vermeye geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi salatalarımızı kesip böyle dilimledik küçük küçük. Şimdi salatalarını vereceğim arkadaşlar.
Bakın bir tanesini buraya koyayım. Onu yerler. Bir tane buraya da koyayım. Onu da yesinler. Başka. Şu arkaya da bir tane koyayım. Bunu da yerler. Arkadaşlar biz kafesi alalım dışarı bari. Hem hayvanlar biraz rahatlar aynı yerden çıkarmaya. Evet, buraya alalım. Bakın ne güzel. Ne güzel benim kızlarım. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan yiyecekler. Ben sizi yaman. Ben yerken